Evet arkadaşlar, şimdi yeni çıkan civcivlerimizin yanına gideceğiz. Biliyorsunuz bizim yerimiz dar mı diyeyim yoksa kümesimizin yokluğundan, eksikliğinden yeni çıkan yavrularımıza doğru gidiyoruz. Biz evimizin bir odasını civcivlere verdik. Onun için şimdi yeni olan civcivlerimizi görmeye gideceğiz. Evet, bunlar yeni olan değil ama Ramazan ayında çıkan civcivlerimiz. Merhaba babyler. Ne haber? Daha doğrusu bunlar Kurban Bayramı'nda çıkmıştı. Evet, bunlar 1,5 aylık falan oldu işte. Daha önceki Ramazan Bayramı'nda da çıkanlar ördeklerimiz ve civcivlerimiz vardı. Evet, bunlar böyle yuvalar yaptık. Değil mi çocuklar? İşte gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle koysam daha mı iyi olacak? Şu şekilde. Bunlara yuva yapacağız. Kafes içinde olmuyor. Yarın gün hava soğuyacak. Yeni bir kümese ihtiyacımız var. Çok işimiz var çocuklar. Çok. Çok çalışmamız lazım. Çok. Evet. Şimdi gelelim evimize. Evimiz burası. <laughs> Burada şimdi civcivleri göreceğiz. Evet, içeri gidiyoruz ve yeni civcivlerimizi görmeye gidiyoruz. Bu arada ne yapacağımı şaşırdım. Yeni yer bulamadım şimdi civcivlerime. İşte böyle gördüğünüz gibi evin mutfak tarafından gireceğim. Bazı iki tane mutfağım ve odalarım var benim biliyorsunuz. Buralarda gördüğünüz gibi yem torbalarım falan var. Evet arkadaşlar, içeri girdik. Sesler duyuyorum bilmiyorum. Evet, odadayız şu an. Evet, geldik civcivlerimizin yanına. Kapıyı açıyoruz. Ve civcivlerimize merhaba diyoruz. Değil mi çocuklar? Evet, civcivlerim burada. Şöyle göstereyim. Evet çocuklar, nasılsınız? Evet, ışıktan ne tam görmüyorum. İşte odamız burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir odayı böyle civcivlere ana kucağı yaptım. <laughs> Çocuklar merhabalar. Bunlar çıkalı bir hafta önce oldu. Gördüğünüz gibi 2-3 gün içeri baktım. Sonra baktım kalabalıklar sığmıyorlar. Geldim buraya yemlikleri sularını koydum. Şu an 35 tane civcivimiz var burada. Merhaba babyler, ne yapıyorsunuz bakalım diyorum ve hepsi korkup kaçıyorlar. Arkadaşlar bu arada videomu beğenip abone olursanız, like atarsanız memnun olurum. Mesajlarınızı, önerilerinizi bekliyorum. Burada ben de tutunmak, var olmak istiyorum sizlerin sayesinde. Sizlerden ricam desteklerinizle, mesajlarınızla, beğenilerinizle, abone olaraktan like'larınızla bana destek olursanız memnun olurum.
Evet. İşte yeni bebeklerimiz. Bura bizim <laughs> odamız, evet. Maalesef civcivleri falan çok seviyorum ben. Evet. Değil mi çocuklar? İşte böyle. Evet. Babyler. Bu şekilde yemleniyorlar burada. Evet. Of, tam şey yapamadık. İşte gördüğünüz gibi. Nasıl göstereceğim bilmiyorum. Işık odada şey yaptığı için. Yeni minnacıklarım. Ne habersiniz bakalım? Evet. Böyle bunlarla. Şu an pekmezli su verdim. Bazen ballı su veriyorum. Birkaç gün sonra sirkeli su vereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Tam gösteremiyorum da. Evet. Şu an kamerada alamadık. Var, eski kamera kullanamıyoruz. Yenisini de alamadık henüz. Böyle idare ediyoruz işte bizim civcivlerle, değil mi çocuklar? Evet, korktuk mu? Korktuk. Aa, ses yankılanınca onlar da hurra diyorlar. Saklanmaya gidiyorlar. Evet, şu an şöyle tutayım. Evet civcivlerim. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Kamera tam almıyor aslında. Gördüğünüz gibi işte <laughs> böyle uğraşıyoruz evimizde, civcivlerimizle. Evet, böyle daha iyi görünüyor değil mi? Evet. Hepsi toplandı bir yere, mama yiyorlar. Ne yapıyorsun? Tek bir tane kalmış orada karakuş. Çok minnacıklar da. Bir hafta anca işte yeni doldurdular daha dersen. Öyle <laughs> bir hafta oldu. Hatta birisi 3 gün ana kucağında kaldı. Sonra buraya getirdim bugün. 35 tane yavrumuz da yola devam diyoruz. Evet arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş bunları rahat bırakalım. Evet. Kapatayım ben kapımızı. Korkmasınlar, rahatsız olmasınlar. Ve içeri girerken böyle terliklerimi çıkarıyorum. Ve yeni başka bir terlik giyiyorum arkadaşlar ayağıma. Steril olsun diye. Evet. Buralar yemlik işte. Bu mutfağı çift mutfak olduğu için böyle yaptık. Sirkeli suyumuz gördüğünüz gibi burada. Bu sirkeli suyumuz. Evet. Bunda da şu an sade suyumuz var. Pekmezli bitti. Ben doldurdum. Sade su koydum. Sonra onu ballı veya pekmezli yeniden yapacağım. İşte yem torbalarımız tavuklarımızın için, civcivlerimiz için. Mutfağı böyle hallettik arkadaşlar.
Ve kapatalım kapımızı. Evet. Bugün hava çok sıcak. İşte tellerimizi görüyorsunuz. Bunları bahçeye telleri civcivler dışarıda komşular rahatsız edip çıkmasın diye, yani ekinlerini, sebzelerini mahvetmesinler diye kenarlara altları çekiyorum. Bunu kümes fare veya gelincik girmesin diye yeniden şey yapıyorum. Anlayacağınız bayağı bir işimiz var. Bu taraf zaten benim sebzelim gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, size bir meyvemizle tanıştırayım. Evet, yemiş ağacımız. Burada sakladık yemişini. Daha doğrusu kendisi sakladı bizden. Evet, bu olacak, yiyeceğiz. Şu an henüz olmadı. İlk meyvemiz bu arada yemiş ağacımızın. Zeytinlerimiz hepsi burada. Evet çocuklar, evet. Evet, evet. Biliyorum. Kazlarımız burada. Evet. Evet, çok güzel. Tamam, siz otlanabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şu an <laughs> Kurban Bayramı babylerimiz bunlar. Evet, şöyle tutayım bari. Bunlar Kurban Bayramı babylerimiz. Ne haber çocuklar? Gördüğünüz gibi hepsi çok meraklılar. Evet, bunları salıyoruz. Bir iki saat yanlarında duruyoruz. Büyük tavuklarımız, ördeklerimiz, <laughs> hindilerimiz dövüyor. Kazları kapatıyoruz çünkü affetmiyor kazlar. Boğuyorlar. Değil mi? Allah kara kızım, beyaz oğlum, horoz tavuk. Ne çıkarsa artık bahtımıza. Evet. Bu şekilde. Şimdi sizlere Ramazan bayramında, bu Kurban Bayramı civcivlerimizde, bu Ramazan Bayramı civcivlerimiz, ördeklerimiz. Evet çocuklar. Uçan kaz. Ne haber baby? Tencerede misin? Ay. Tencerede misin baby? Tencerenin yanında uçan kazımız. Evet, şunu bir şey yapalım. Yine de ters tuttuk. Kamera şey yapıyor. Evet, uçan kazımız tencere sefası yapıyordu. Kanatlarını kapatmayı bilmiyor. Herhalde öyle o kalacak. Ve uçak gibi göründüğü için uçan kaz diyoruz değil mi baby? Gel, gel, gel anne. Gel bir tanem. Gel, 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 gel. Gel bak, seni de çekeyim ben. Gel. Gel. Gel anne. Gel çocuğum. Uçan kaz. Gel. Gel annem. Gel, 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 gel. Bak sizin gibi ben de sarı şapka taktım. Bak portakal gibiyiz. Sen de öylesin. Evet. Evet, evet, evet bak. Evet, kaçıyoruz. <laughs> Evet, arkamızda da Ramazan Bayramı yavrularımız var. Bu uçan kazdı Ramazan Bayramı yavrularımız. Ördek ve civcivlerimiz var burada. Bunları tanıdığınız biliyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, burası tavuk kümesimizdi. İşte yeni bir kışlık geçireceğimiz bir kümes yapmamız gerekiyor.
Bu şekilde. Bu arada kışlık birkaç acı biber kuruttuk. İnşallah Allah yemeği nasip eder. Böyle şadırvan gibi bir şey yaptık. Kapattık. Hindularım, hindularım nasılsınız? Evet, Sülo, Bilo, Sülo yedik Bilo. Evet. Siz orada gölgeleniyor musunuz çocuklar? Yani. Ne haber ördeğim? He, bu ördek de takla atıyor. Ayırdık buraya. Takla yattı mı kalkamıyor. Gözetim altında olsun dedik civcivlerimiz. Kazım ne haber lan? Kazımız orada. İsmi Kazım koydum. Kazım Kazım deyip duruyordum. Adı Kazım oldu. Değil mi? Evet. İyisiniz. Çok güzeller. Hindilerimiz. Hepsi buralarda gördüğünüz gibi tavuklarımız tam net görünüyor mu derim ama ağacın altındalar. Bu şekilde günümüz geçiyor arkadaşlar. Evet. Biraz çekim şey oldu ama şuraya girelim bari, değil mi? Evet. Evet, <laughs> Uçan kaz, ne haber? Bak baby buraya, neredesin? Evet arkadaşlar. Bahçemizin ürünü. Çiğdem şey yaptık. Ve salça, birazcık salça yapmıştık. Bu şekilde kurutmaya çalışıyoruz. Evet. Şimdi herkese hoşça kalın diyorum. Videomu beğenip abone olup like atarsanız memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.